Pekala. Burada ne var bir görelim. Görünüşe bakılırsa dağıtım planını baştan sona değiştirmişler. Bunu yaparken o lanet olasıca koordinatları da değiştirmiş olmalılar. Ay, koordinatlar bu dosyalardan birinde olmalı ama hangisinde? Acaba hangisinde? Bunda olabilir mi acaba? Bingo. İşte burada. Bu yeni koordinatları bir an önce Laris'e vermem gerek. Hadi komiser. Cevap ver. Chino gelmeden önce cevap ver.
Her şey yolunda hayatım. Hayır Lupita. Şu anda yanınıza gelemem. Çünkü bitirmek zorunda olduğumuz bir iş var ve bütün hazırlıkları tamamlayana kadar buradan bir yere ayrılamam. Çocuklar nasıl? Şimdiden uyudular mı?
Evet, aslında hayır. Hayır, küçük Cristobal'i hala uyutamadım. Evet öyle. Biraz ateşi var ve birkaç saattir ağlıyordu. Ancak biraz önce susturabildim canım. Hı? Evet, Ricardo da biraz önce yatağa gitti. Babasını sorup durdu canım. Neden burada olmadığını, neden onu telefonla aramadığını sordu sürekli.
Lütfen bana bu kadar baskı yapma Lupe. Çocuklarımdan ayrı kalmanın beni ne kadar çok üzdüğünü sen de biliyorsun. Özellikle Ricardo'dan, çünkü en büyükleri o. Bana en çok ihtiyacı olan da o. Ama ne yapabilirim? Bu işler böyle hayatım.
Evet aşkım, seni anlıyorum. Hayır hayır, merak etme, yarın onunla konuşurum.
Onu benim için öp. Ve onu sevdiğimi söyle. Onu ve diğer çocuklarımı çok seviyorum. Onlara bunu hiçbir zaman unutmamalarını söyle. Babalar onları çok seviyor.
Aa Chino, Tanrı aşkına sanki bizimle vedalaşıyor gibi konuşuyorsun. Yarın bunu onlara kendin söylersin, olur mu?
Evet aşkım. <laughs> Bu arada sen nasılsın? Baş dönmelerin devam ediyor mu?
Hayır hayır, o kadar değil. <laughs> Sadece bu yeni bebek karnımı fazla tekmeliyor ve ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, bunu biliyorum. <laughs> Görünüşe bakılırsa bu sonuncusu bir futbolcu olacak. Golcü bir futbolcu. <laughs> Çünkü çok fazla şut çekiyor.
<laughs> Çok şakacısın. Bundan sonra seninle bir kız yapacağız.
<laughs> Bir bebek daha mı? Daha kaç bebek yapmayı düşünüyorsun Chino, lütfen? <laughs>
Bana kalsaydı bütün şehri senin çocuklarınla doldururdum. Çünkü hepsinin gözleri sana benzeyecekti ve gülümsemeleri. <sighs> Seni ne kadar çok sevdiğimi bilemezsin hayatım.
Aa, aşkım çok komiksin. Zaten bu yüzden hep hamile kalıyorum. Çünkü beni her zaman güldürmeyi başarıyorsun hayatım.
Ah, lütfen bana böyle şeyler söyleme çünkü hemen işi bırakıp kollarına koşmaya kalkabilirim. Sana sımsıkı sarılabilmek için aşkım.
<laughs> Beni tehdit etmeyi bırak. Seni beklediğimi biliyorsun. Hadi çabuk gel.
Burada hala yapmam gereken işler var canım. Ama buradaki işlerim biter bitmez koşarak yanına geleceğim ve seni sabaha kadar öpeceğim.
Sanchez! Bırak gelsin dostum. O benim arkadaşım Cristobal.
İşte onlar. Şuradaki ışıkları görüyor musun? Lanet olsun. Bizimkiler nerede kaldı? Sinoloa'dan gelenlerle şimdi temas kurdum ama bizimkiler henüz gelmedi. Hangi cehennemde kaldılar?
Burası Analia'nın temas kuracaklarını söylediği yer dedektif. Bir şey görüyor musun?
Evet, oradalar. Denizde bir ışık görüyorum. Onların denizaltıları olmalı.
Malları boşalttıkları ana kadar burada bekleyelim dedektif. Ve sonra onları kıstırırız. Bütün birimlerin dikkatine, tamam. Bulunduğunuz konum hakkında bana rapor vermenizi istiyorum. Beklediğimiz mal birazdan karaya çıkacak gibi görünüyor.
Anlaşıldı komiser. Size son durumla ilgili rapor vereceğim. Görsel temas kurduğumuzda.
İşleri kara parayla dolu olan çantaları ya da valizleri gözden kaçırmamaya çalışın. Dikkatli olun. Ve bir an önce beni bu durumdan haberdar edin. Bu kadar. Sonunda uzun zamandır beklediğimiz an geldi. Biz artık hazırız. Yakında bu iş bitecek. Ve sonunda Montana'yı ele geçireceğiz.
Buraya gelmeyeceğini sanmıştım ortak. Patron seni sordu ve ona bacağın sakat olduğu için dinlenmen gerektiğini söyledim. Bacağın nasıl oldu?
İyi, eskisi kadar kötü sayılmaz. Demek patron beni sordu ha Chino? İşte bu iyi. Çünkü sadakatimden şüphelenmesi hoşuma gitmiyordu.
Sadakatinden şüphelenmiyor ortak. Onunla konuştum. Ve olanları ona açıkladım. Nasıl tepki verdiğini de bunu öğrenince çok sevindi. Bak, patron seni takdir ediyor. Ve ben de öyle. Ve Lupe <laughs> seni gerçekten çok seviyor dostum.
Az önce onunla konuşuyordum doktor. Ha, şimdi her şeyi bırakıp eve onun yanına gitmeyi öyle çok isterdim ki. Onunla ve çocuklarla olmayı.
Bence sen aşıksın Chino. Sen gerçekten de çocuklarının annesine aşıksın.
Sadece bu operasyon yüzünden kendimi çaresiz hissediyorum. Başıma bir şey gelmesinden gerçekten korkuyorum. Dinle ortak. Senden büyük bir iyilik isteyeceğim. Bana bir şey olursa, ölürsem ve cehenneme gidecek olursam, Lupe ve çocuklarımla ilgilenir misin dostum?
Chino, senin neyin var? Neden böyle şeyler düşünüyorsun? Böyle şeyler olmaması için tedbir almış olmalısınız.
Evet aldık dostum ama yine de her ihtimali düşünmek bence daha doğru. Söyle, eğer ölecek olursam, çocuklarımı yalnız bırakmayacaksın değil mi? Onların her ihtiyaçlarını karşılayacaksın öyle değil mi?
Elbette dostum. Dostluğumuzun yakınlarımızı da kapsadığını biliyorsun.
Bana yemin et doktor. Bunun için yemin et.
Chino, yemin ederim. Eğer senin başına bir iş gelirse, karınla ve çocuklarınla mutlaka ilgileneceğim. Onları koruyacağım, ihtiyaçlarını karşılayacağım. Onlar için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım dostum.
Gitme zamanı geldi Chino. Bu adam kim? Onu daha önce görmemiştim.
Bu Cristobal. Benim iş ortağım ve arkadaşım.
Sosyal görüşmeler için zaman olduğunu hiç sanmıyorum. İşimiz bittiğinde arkadaşına istediğin kadar konuşursun. Şimdi gidelim.
Ben de sizinle geleceğim.
Ah, çok acıyor, çok acıyor. Ağrılarımı dindirecek bir şey istiyorum.
Sana ne verebilirim ki aşkım? Hiç bilmiyorum. Hemen bir eczaneye gidelim. Hayır hayır olmaz, seni arabadan indiremem aşkım. Olmaz, hayır.
Beni bir hastaneye götür çabuk, bir hastaneye götür. Acılarım dinsin Rene. Hadi, çok acıyor.
Öyle gerginim ki bu aklıma gelmedi. Elbette bir hastaneye götürmeliyiz. Hemen dönüş yapayım. Ay, özür dilerim Sara. Daha yavaş gideceğim. Lütfen beni bağışla, olur mu lütfen?
Rene. Beni bir arabanın bagajına kilitlediler. Sonra arabayı ateşe verdiler. Bileklerim acıyor, her yanım acıyor. Her yanım kanıyor Rene.
Her yanım kanıyor. Şu halime bak Rene. <laughs> Kan içinde.
Hayır hayır, lütfen bana kandan söz etme sevgili Sari. Beni kan tutar canım, sen de biliyorsun. Kan görmeye hiç dayanamam. Biraz dayan ne olur.
Tamam tamam, sakın bayılayım deme sakın. Beni hastaneye götür lütfen.
Merak etme, tamam, seni hemen hastaneye götüreceğim canım. Yakında iyileşeceksin. Sonra da seni bir perukçuya götürürüz. Sana uygun güzel bir peruk alırız, olmaz mı? Çok güzel olur değil mi hayatım? Sonra da estetikçiye gideriz.
Ay kes sesini artık.
Aa! Ben çok ciddiyim Sari. Bugünlerde mucizeler yaratıyorlar. Kuzenine baksana canım. Tamamen yanlıştı ama şimdi eskisinden bile güzel. Biliyorum yüzünü değiştirdiler. Başka bir yüz yaptılar ama yine de çok güzel Sari. Sen de öyle olacaksın. İyileşeceksin canım.
Haklısın. Haklısın Rene. Oh, çok haklısın. Ah, ah.
Evet evet, her zaman haklıyımdır değil mi? Sen de biliyorsun. Özellikle bu tür şeyler söz konusu olduğunda.
Ah, şimdi beni bir hastaneye götür. Orada iyileşirim ancak. Ağrılarım orada diner ve sonra da beni Armando'ya götür. Of, of, of. Sonra da o lanet olasıca Doktor Mariano'yu nasıl kurtardıysa beni de öyle yaratır yeniden, yeniden. Ah, ah, ah.